Tactix oyunu taş toplamaya dayalı bir strateji ve zeka oyunudur. Oyun iki kişiyle oynanır. Tactix oyununda karşımıza yatay ve dikey 4'e 4 16'lı kare diziliş formu çıkar. Oyuncular sırayla belli kurallara göre taşları toplar ve son taşı alan oyuncu oyunu kaybeder. Öncelikle her kareye bir taş gelecek şekilde 16 adet taş karelere tek tek dizilir. Oyuna başlayacak oyuncu belirlendikten sonra sırası gelen oyuncu yatay ve dikey kareler boyunca birbirlerine bağlantılı taşlardan istediği kadarını alabilir. Şöyle ki oyuncu eğer isterse yan yana duran taşların hepsini bir seferde alabilir. Ya da satırdan ya da sütundan sadece bir taş almayı tercih edebilir. Ancak dikkat edilecek en önemli kural taşların birbirleriyle bağlantılı olmasıdır. Örneğin burada oyuna başlayan oyuncu öncelikli olarak önündeki ilk sütundan iki tane taş almayı tercih etti. Diğer oyuncu ise istediği herhangi bir satırdaki tüm taşları aynı anda toplamayı tercih etti. Tactix oyununda oyuncular çapraz taş toplayamaz. Aralarında boşluk olan taşları alamazlar. Ayrıca aynı anda hem satırdan hem sütundan taş toplayamazlar. Yani ya alt alta olan taşları ya da yan yana olan taşları almak zorundadırlar. Oyun 4'e 4 16'lı formda hazırlanacak zeminlerde oynanabileceği gibi aynı zamanda serbest zeminlere istenilen her materyal dizilerek de oynanabilir. Oyunun orijinalinde kutudan genellikle iki farklı renkte taş çıkar. Ancak oyunun oynanabilmesi için buna illa gerek yoktur. Seçilen tek bir tür materyalle oyun rahatlıkla oynanabilir. Bu özellikle okul öncesi dönem çocuklarımız için oyunun daha anlaşılabilir olmasını sağlar. Görüldüğü üzere Tactix oyunu oyuncuların zamanla farklı stratejiler geliştirerek son taşı rakibinin almasını sağlamaya çalıştığı, her yerde ve her materyal ile 7'den 70'e herkesin oynayabileceği eğlenceli bir zeka oyunudur.